Guddan senin ağabeyinin karısı ama sen onun boynuna evlilik kolyesini takmak istedin. Neyin var senin? Cevap ver Angad. Neden evlilik kolyesini Guddan'ın boynuna takmak istedin? Cevap ver bana.
Akşat! Ne yapıyorsun?
Durga, kenara çekil. Neyin peşinde olduğunu bilmiyorsun sen.
Angad, lütfen git.
Soruma cevap alana kadar burada kalacak. Söyle bana.
Angad, senden gitmeni istedim. Hadi, hadi! Akşat, sakin. Angad'ın ne yapmaya çalıştığını duydum. Bunun Angad'ın değil de Guddan'ın hatası olduğunu düşünmüyor musun? Angad'ın zihinsel olarak hasta olduğunu biliyorsun. Bu durumda Guddan'ı görünce kız arkadaşını özlemesi çok doğal. Akşat, Angad'ı bu evden uzak tutmakla çok doğru bir karar verdin. Ve Guddan senin kararına karşı çıkmasaydı bugün bunlar olmaz. Guddan'ın Angad'a iyi baktığını kabul ediyorum ama Angad Guddan'ın ilgisini kesinlikle aşkla karıştırdı.
Angad Guddan'ın ilgisini aşkla karıştırdıysa bu Guddan'ın değil onun hatasıdır. Beni anlıyor musun?
Akşat.
Yeter. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Bugün olanlar Guddan'ın suçu değildi.
Ne yaptın Akşat? Tanrım, evlilik kolyesiyle ne yapacak? Bu Angad'ın yeni oyuncağı. Ve sen onun yeni oyuncağını elinden aldın. Bu hiç adil değil. Yaptığın şey onu kesinlikle kızdıracak.
Neyin var senin? O senin yengen.
Guddan, ilaçlarımla buradasın. Bana çok iyi bakıyorsun.
Kimsin sen? Burada ne işin var? Guddan, Guddan. Nerede? Söylesene. Guddan nerede? Cevap ver.
Şuraya koy ve git.
Guddan nerede? Guddan nerede?
O ait olduğu yerde. Bugünden itibaren bu hemşire sana ilaçlarını verecek. Kardeşin Guddan'ın kocası Akşat böyle istiyor. Angad, kendi iyiliğin için Guddan'ı unut.
Dinle, sana katılmıyorum. Angad'a bakmak benim sorumluluğumdu, öyle değil mi Akşat? O zaman neden o hemşireyi aldın ki? Hata mı yaptım? Ona düzgün bakamıyor muyum ben? Söyle hadi.
Angad, Akşat Guddan'ı senden uzak tutmak istiyor. Bu yüzden sana bakması için bir hemşire tuttu. Guddan'ın yapabileceği bir şey yok. Bu Akşat'ın kararı. Angad, lütfen kendini kötü hissetme. Akşat senin abin. Sen ve Guddan birbirinize yakınlaştınız ve bu onun hoşuna gitmiyor. Evlilikleri sahte olsa da onlar yine de evliler. Ve eğer bir kadın başka bir adamdan hoşlanmaya başlarsa kocası ona kızar. Bu yüzden sana elini kaldırdı. Sen ve Guddan aynı yaştasınız ama Akşat değil. Senden hoşlansa bile bunu herkesin önünde itiraf edemez. Tek sebebi bu.
Hayır. Guddan bana olan hislerini itiraf etmemeli. Akşat bana elini kaldırdı. Eğer gerçeği öğrenirse onu bağışlamayacaktır. Guddan asla yapmamalı.
Bekle bir dakika. Eğer beni dinlemez ve hemşireden geri dönmesini istersen sana kravatını vermeyeceğim Akşat, tamam mı? Gerçekten vermeyeceğim. Bak takıyorum işte.
Guddan, işe geç kalıyorum, farkında mısın?
Hayır, vermeyeceğim. Benim artık.
Guddan, kravatı ver bana. Guddan!
Neden içeri girdin?
Abim Guddan'ı öldürmeye çalışıyor. Bunu gördüm.
Neyi dur? İçeri giremezsin. Lütfen anlamaya çalış. Sakin ol, dinle. Tamam mı? Akşat Guddan'a bir şey yapmayacak. Onu öldürmeyecek.
Hayır, anlamıyorsun. Er ya da geç abim öfkesini Guddan'dan çıkaracak. Ona ne yapacağını merak ediyorum. Evlilik kolyesini onun boynuna takacağım. O zaman Guddan'ı öldüremez. Guddan'ın beni sevdiğini biliyorum. O abimi sevmiyor. Guddan'ı kurtaracağım. Eminim. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım.
Şimdi bu deli birlikte olmak için her şeyi yapacak.
Ne demek istiyorsun?
Evet Guddan. Bu yüzden Angad için bir hemşire tuttum. Guddan, ona çok iyi bakıyorsun ve şu anda Angad'ın akli dengesi yerinde, yerinde değil. Endişelenme. Ben her şeyi halledeceğim.
Hayır. Durumu ne kadar kötü olursa olsun aile şefkati ona iyi gelecektir eminim. Angad'la konuşmam lazım. Ve beni anlayacağını biliyorum. A- Angad. Unutulmaz bir gündü değil mi? Çok eğlendik. <laughs> Bak, hepimiz renklere bulanmışız.
Gel. Lütfen otur.
Bekle bir dakika. Angad biliyor musun? Hep senin gibi bir arkadaşım olsun istemiştim. Ve bir tane buldum bile. Sen Akşat'ın sözlerini ciddiye alma olur mu? O seni çok seviyor Angad. Yani her ne kadar beni karısı olarak kabul etmese de o benim kocam sonuçta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.